Domates provansal 8 adet. Pişirme süresi önceden ısıtılmış 220 derece fırında 20 dakika. Malzemeler: 4 adet orta boy domates, 3 dilim ekmek içi, 3 diş sarımsak, 3 dal fesleğen, yarım demet maydanoz, 6 yemek kaşığı sızma zeytinyağı, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Pişirme önerisi: Arzu ettiğiniz taze ve kuru baharatları ekleyerek iç harcı hazırlayabilirsiniz. Yemeğin yapımı: 4 adet orta boy domatesi ortadan ikiye bölün ve içlerini çıkarıp çekirdeklerinden arındırın. Yarım demet maydanozu ve 3 dal fesleğeni ince ince kıyın. Domateslerin çekirdeklerinden arınmış kısımlarını ince ince doğrayıp kıyılmış fesleğen ve maydanozların üzerine alıp karıştırın. İnce doğranmış 3 diş sarımsağı, 3 dilim ekmek içini, 1 çay kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı karabiberi ve 6 yemek kaşığı sızma zeytinyağını ilave edin ve tüm malzemeyi birlikte yoğurun. Elde ettiğiniz bu iç malzemeyi domateslerin içine doldurun. Önceden ısıtılmış 220 derece fırında sadece üstten ısıtan konumda yaklaşık 20 dakika üzerleri renk alana kadar pişirin. Sıcak olarak servis yapın. Afiyet olsun.